Herkese merhaba, ben Deniz Ykg. Bugün sizlere dünyanın en büyük soygunlarından bahsedeceğim. Kimi zaman yüksek teknoloji, kimi zaman savaşın kaosu ve kimi zaman da yeraltı tünelleri kullanarak yapılan bu soygunlar hala çözülmemiş sırlarla dolu. IsabellaStewartGardner Müzesi Soygunu. 18 Mart 1990 gecesi. Boston'ın ünlü IsabellaStewartGardner Müzesi'nde her şey sıradan görünüyordu. Ancak gece yarısını biraz geçe iki adam polis üniformaları içinde müzenin kapısına geldi. Kapıdaki görevlilere içeride bir ihbar olduğu yalanını söyleyerek içeri girmeleri gerektiğini belirttiler. Görevliler polis sandıkları bu adamlara kapıyı açtıklarında her şey değişti. Sahte polisler müze çalışanlarını kelepçeleyerek bodruma kilitledi. Ardından alarm sistemlerini devre dışı bırakarak tam 13 sanat eserini yerlerinden söküp götürdüler. Soygunun toplam değeri 500 milyon dolar olarak hesaplandı. HattonGardenSoygunu. Londra'nın finans merkezi Hatton Garden, Paskalya tatilinin sessizliğine gömülmüştü. Ancak bu sessizliği bozanlar yaş ortalaması 60 olan bir grup yaşlı hırsızdı. Kendilerine yaşlı adamlar çetesi diyorlardı. Planları basitti ama zekiceydi. Güvenlik görevlisi tatildeydi. Bu yüzden hiç kimse müdahale edemeyecekti. Binanın duvarını delerek içeri girdiler. Kasalara ulaşıp milyonlarca dolarlık mücevherleri çaldılar. Soygunun toplam değeri 200 milyon dolar olarak hesaplandı. Antwerp Elmas Merkezi Soygunu. Antwerp, Belçika. Dünyanın en büyük elmas ticaret merkezlerinden biri. İtalyan bir dolandırıcı olan Leonardo Notarbartolo, soygundan 2 yıl önce şehre taşındı ve kendini saygın bir mücevher tüccarı olarak tanıtarak merkeze giriş izni aldı. Aslında bu tarihin en büyük soygunlarından birinin ön hazırlığıydı. Hırsızlar olağanüstü güvenlik sistemlerini alt etmek için sıra dışı yöntemler kullandılar. Isı sensörlerini devre dışı bırakmak için saç spreyi sıktılar. Hareket dedektörlerini alüminyum plakalarla kapattılar ve kasaların içindeki elmasları tek tek çaldılar. Soygunun toplam değeri 100 milyon dolar olarak hesaplandı. Knightsbridge Banka Soygunu.
12 Temmuz 1987'de Valerio Viccei ve bir adamı müşteri gibi bankaya girerek kasa kiralamak istediklerini söylediler. Banka görevlisi onları kasa bölümüne götürdüğünde Viccei silahını çekti ve içeridekilere silah doğrultarak herkesi rehin aldı. Kapılar içeriden kilitlendi ve Viccei'nin ekibi içeri alındı. Bankanın güvenli kasalarının kapakları açıldı ve içindeki milyonlarca dolar değerindeki nakit para, altın, mücevher ve değerli eşyalar torbalara dolduruldu. Soygun birkaç saat boyunca sürdü ve çete içerideki kasaları tek tek boşalttı. Soygunun toplam değeri 98 milyon dolar olarak hesaplandı. Bangladeş Bankası siber soygunu. Hackerlar bankanın iç ağına zararlı yazılımlar yerleştirerek SWIFT sistemini kontrol altına aldı. Daha sonra Amerika Merkez Bankası'ndaki Bangladeş Merkez Bankası'na ait hesaplardan sahte transfer talepleri oluşturuldu. Ancak büyük miktardaki transferlerden biri yapılırken Foundation kelimesinin yanlış yazılması dikkat çekti ve işlemler donduruldu. Bu yazım hatası hackerların 1 milyar dolar çalmasını engelledi. Ancak yine de 81 milyon doları almayı başardılar. BancoCentralSoygunu. Hırsızlar banka yakınlarındaki bir binayı kiraladı ve buradan başlayarak 80 metre uzunluğunda bir tünel kazdı. Tünel bankanın kasasının tam altına ulaşıyordu ve son derece profesyonel bir şekilde inşa edilmişti. Ahşap destekler, havalandırma sistemleri ve ışıklandırma bile vardı. Hafta sonu geldiğinde bankaya girip kasada bulunan yaklaşık 70 milyon doları çaldılar. Soygun sırasında hiçbir alarm çalmadı ve güvenlik kameralarına yakalanmadan bankadan ayrıldılar. BritishBankoftheMiddleEast soygunu. Soyguncular bankanın yanındaki binaya girerek duvarı patlayıcılarla havaya uçurdu. İçeri girdiklerinde kasalardaki milyonlarca dolarlık nakit para, altın külçeleri ve değerli mücevherleri topladılar. Bankanın güvenlik sistemleri devre dışı bırakılmıştı ve iç savaş nedeniyle yetkililer olaya hemen müdahale edemedi. Soygunun toplam değeri 50 milyon dolar olarak hesaplandı. BrinksMatDepoSoygunu. 26 Kasım 1983 sabahı çete üyeleri silahlarla donanmış halde depoya ulaştı. İçeriden bilgi sızdıran Anthony Black sayesinde güvenlik kapılarından sorunsuzca geçtiler. İlk hedefleri içerideki güvenlik görevlilerini etkisiz hale getirmekti. Görevlileri yere yatırarak ellerini bağladılar ve tehditlerle kasanın kapılarını açtılar. Başlangıçta hedef sadece kasada bulunan 3 milyon pound nakit parayı almaktı.
Ancak içeride 6800 altın külçesi ve elmasların bulunduğunu gördüklerinde fırsatı kaçırmadılar. Toplamda 26 milyon dolar değerinde altın, elmas ve nakit para çaldılar. Çetenin en büyük sorunu çaldıkları altınları hızlı bir şekilde satamamak oldu. Altınların izini kaybettirmek için suç dünyasıyla bağlantıları olan kuyumcularla anlaştılar. Altınlar eritildi, sahte sertifikalar düzenlendi ve piyasaya sürüldü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.